Bir çözüm müdür? Yeterli midir?
Çözümdür, çözümdür, e, yeterlidir kesinlikle. Yani o aradığı profile rakip ceza sahası içerisine girecek, skor üretecek ve tempolu bir oyuncu. Wendel, Wendel Fred, Fred evet.
iki yüz altmış maçta altmış gole, altmış altı gole etki etmiş.
Ya Fred'e çok yakın, tabii farklı özellikleri de var ama yani Fred'e oranla da bence skora da daha yatkın bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Wendel'in. Gelirse Galatasaray'ın büyük oranında sıkıntısını çözer o bölgedeki. Onunla ilgili de aldığım istihbarat şu: oyuncu yüzde yüz Galatasaray'a gelmek istiyor, çok istiyor. Oyuncuyla da tamam. Zenit'le burada ödeme planında biraz sıkıntı var. Ee, ama bugün tabii onun da oynaması, asist yapması ve işte Zenit'lerin yaptıkları paylaşımlar Galatasaraylıların moralini bayağı bir bozdu.
Peki şu anda ne kadar bonservis istiyorlar Wendel için?
Ben dedim ya, iş nakitte bitiyor. Yani yirmi yirmi beşten başladı pazarlıklar. Ee, on yedi on sekizlere indi. Ee,
Şu an sen anlaşma şeyden dolayı, finansal fair play'den dolayı oyuncu getiremiyorsun.
evet.
Doğru mu anladım? Maaş bütçelerinden dolayı.
Evet.
E bu adamı nasıl getireceksin o zaman?
Ben sana söyleyeyim o adamın maaşını. dört dört buçuk, tamam mı? Oradan dolayı da zaten süreç uzuyor bir yandan. Bir yandan da peşinatla alakalı bir durum var.
Evet.
Galatasaray'ın işi çok zor.
Wendel olursa
Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Şu da net teyitli, Richard Rios da alternatiflerden biri ortası.
Rios.
Yani evet.
Evet, bakalım süreç nasıl ilerleyecek?
Ya bu net teyitli çünkü çok e, dolandı. Yani daha Kupa Amerika'da taraftarların çok dikkatini çektiği için söylüyorum. Sonrasında haberler de çıkmıştı. Net görüşülen isimlerden biri olduğunu ifade edelim.
O olma ihtimali Wendel'e göre daha mı?
O da yirmi yaşında bir oyuncu. Yani çok iyi bir e, turnuva geçirdiği için e, ko- kolay da değil. Yani hangisinin daha <laughs> pek ayrım yapamıyorum. Tabii ki işte yirmi yaşında olması daha...
yirmi dört görüyorum ama acaba ben yirmi dört yaşında.
Aa, pardon, yirmi iki bin doğumlu olduğu için düz hesap direkt e, kafam gitti. E, genç olması daha belki işte daha henüz Avrupa piyasasında çok yer almaması belki daha avantajlı gibi duruyor transfer ama çok iyi bir turnuva geçirdiği için onun da çok kolay olduğunu düşünmüyorum.
Evet, Rios'ta olabilir. Başka not var mı?
Şu an için e, bakıyorum notlarıma.
Galatasaray'la ilgili.
E, Galatasaray için şu an e, yani zaten sıkıntılı bir süreç. E, en büyük notu aslında şu an taraftar sosyal medyada veriyor. <laughs> Öyle söyleyeyim Fatih abi.
<laughs> Evet, tabii e, şunu da kabul et.
Yani kamp başlıyor pazartesi.